Tiran'da Gitmeniz Gereken Restoranlar 1. Ceren İsmet Shehu. Bu restoran Arnavutluk'ta geleneksel Arnavut mutfağını modern dokunuşlarla sunuyor. Tiran'da iki şubesi olan restoranın biri Tiran Kalesi'nde şehir merkezine yakın ve biz bugün burayı keşfedeceğiz. Menüde mevsim salatası, peynir sepeti, nane kreması ile tatlandırılmış ekşi krema, flia, şişte tavuk köftesi, dana kaburga ve fasulye bulunuyor. 2. Sofra e Ariut. Sofra e Ariut, Elbasan Caddesi'nde yeşillikler içinde yer alan bir restoran ve Balkan ile Akdeniz mutfağını Arnavut geleneksel dokularıyla harmanlıyor. Öne çıkan lezzetler arasında tava e kosit, yöresel börek, birek ve petulla gibi tatlar var. Biz bugün burada petulla ve böreki deneyeceğiz. Petulla Türkiye'deki pişi gibi, birek de yine börekle çok benzer bir lezzet. Buranın en çok beğendiğim özelliği çok geniş bahçesi ve huzur dolu doğa içinde bir yerinin olması. Burası adeta Türkiye'de yol kenarında durduğumuz, doğa içinde yanından nehir akan restoranlara benziyor. 3. Villa Ferdinand. Villa Ferdinand bahçede huzurlu oturma, sıcak hizmet ve nostaljik dekor ile öne çıkıyor. Burada birek ve özellikle tatmak istediğim o lezzet, perimenezgare yedim. Perimenezgare ızgara sebze tabağıdır. Patlıcan, biber, kabak gibi sebzeler közde veya mangalda pişirilir, zeytinyağı ve baharatlar eklenir. 4. Era Restoran. Bu restoran çok şık olmakla birlikte geleneksel Arnavut yemekleri konusunda iddialı. Bu mekanda tavekosi yedim ve kırmızı şarap içtim. Tavekosi haşlanmış kuzu etinin yoğurtlu sosla fırınlanmasıyla yapılan geleneksel bir Arnavut yemeği ve çok lezzetli. 5. Artigiano. Artigiano'nun menüsünde taze hazırlanmış ev yapımı makarnalar, odun ateşinde pizza gibi yemekler bulunur. Ben buranın star pizzasını yedim ve beyaz şarap içtim. Pizza son derece lezzetliydi ve keyifli bir deneyim oldu. Tatlıları da çok lezzetli olan bu mekanı kesinlikle tavsiye ediyorum. 6. Izgara de Trones. Restoran İskender Bey Meydanı'na yakın ve şehir merkezinde merkezi bir konumda yer alıyor. Burada ızgara kuzu pirzola, kofte me brinje ve çevapi yedim. Yanında da kaymak denilen yoğurt bazlı bir sos getirdiler. 7. Zgara de Trones 2. Burası da Zgara de Trones restoranı gibi şehir merkezine yakın bir konumda ve oldukça şık bir restorandır. Burada speca me gzije yiyip yerel bira blond korçanın tadına vardım. Arnavutluk'un klasik ferahlatıcı birası gerçekten güzeldi. Beraberinde grilled kaşkaval tavekosi ve cannelloni söyledim. Grilled kaşkaval, Arnavutluk'ta çok tüketilen, yarı sert bir peynir türü, ızgarada pişirilip servis ediliyor. Cannelloni ise içleri ricotta peyniri, ıspanak, kıyma veya sebze harcıyla doldurulan makarnanın beşamel sos eklenip fırınlanmasıyla yapılan çok lezzetli bir yemek. Peki siz en çok nereyi beğendiniz?